Demedi diyemezsiniz vallahi dedim.
Siyasal İslam'ın omurgası yok, dik duramaz, oryantalisttir dedim. Siyasal İslam manevi hislerinizi, duygularınızı sömürür dedim. Siyasal İslam Arap merkezli faşist bir din anlayışı dedim. Siyasal İslam kendi atanıza küfrettirir. Bunu da iman aşkıyla yaptırır dedim. Siyasal İslam'ın Allah'ın dini İslam ile isim benzerliği dışında ortak noktası yoktur. Siyah ve beyaz kadar farklı dedim. Siyasal İslam sizi Allah'a değil kendisine kul eder dedim. Siyasal İslam şirk dininin merkezidir dedim. Siyasal İslam Türk'ün ve Türk milliyetçiliğinin düşmanıdır dedim. Siyasal İslam Türk milliyetçisi olmayasınız diye Türk milliyetçiliğini ırkçılık gibi sunar, tuzaklara düşmeyin dedim. Siyasal İslam bütün birikimlerinizi Allah, din, iman, Kur'an diyerek çalar dedim. Siyasal İslam zihniyetinin kişiler önemli değil, onlar gelip geçici zihniyetle mücadele etmek gerekiyor, onun için dinini kaynağı Kur'an'dan öğrenin dedim. Siyasal İslam diyalektik olmayasınız diye sabah akşam sizi papağan gibi anlamını bilmediğiniz Arapça harfleri telaffuz ettirmeyi sevap alasınız diye sunar dedim. Siyasal İslamcının dini var ahlakı olmaz dedim. Siyasal İslamcı kendisine helal gördüğünü haramlaştırır dedim. Hadi bizi boş ver. Muaviye ve Ebu Zer'in yaşadıklarını da bilmiyor musun? Yöneticin Muaviye, halkın Ebu Zer olmuş görmüyor musun?